Gel verelim diyorsun yeniden. Ruhum okşuyor inceden inceden. Oh, polinom anlatıyorum. Fakat bugün son dersimiz muhtemelen polinomla ilgili. Hop şöyle gelin bakalım. Öyle heyecanlıyız. 5 dakika sonra başlayacak. Ağzımdaki sivilce hala geçmedi arkadaşlar. Hala hayvan gibi sivilce var ağzımda. Utanmıyor musun sen bununla gezmeye insanların içinde? Bu kameranın hali ne ya? Evet bakın buralar boyandı. Size de göstereyim çünkü ustalar yok. Bunlar siyahtı ve çok itici duruyordu. Daha işte zamanla bizim de bir sürü değiştireceğimiz şey olacak ama mutfağımız değişti. Beğendim. Çok içime sindi. Hop. Akşam oldu. Yarın Yağmur'la alışverişe gideceğiz arkadaşlar ama bu sıradan bir alışveriş olmayacak. Eşya bakacağız. O yüzden çok mutluyum. Bakın içindeki tişörte bakın. <laughs> Fenerbahçe'de voleybol gününden dönünce yama verdi. Ben üstüm o zaman kirlenmişti, terlemiştim de. Kasım'da 500 olmak istiyorum. Kasım baya böyle yeniliklerin geldiği, bir sürü gelişmenin olduğu şey olsun. Ne yapacaksın onun arkasını? Şunu, hı? Söyle.
Kıracağım onu.
Niye kırıyorsun peki? Kötü mü?
Kötü duruyor.
Bebişle sohbet ediyoruz. Duyulmuyor ki, kulaklığım var. <laughs> Duymuyor onlar. Tunç'u çok seviyorum diyor. Hayatımda gördüğüm en karizmatik erkek diyor. Onu görünce böyle şaşırdım diyor. Başka kızlara böyle parmak sallıyorum diyor. Her gün onu düşününce böyle oluyorum diyor. Hayallere dalıyorum diyor. Duyduğunuz gibi. Duymadınız ama işte benden duyduğunuz gibi. <laughs> Günaydın. Valla vloglar o kadar arkadaşlar dengesiz gidiyor ki. Şunları bir açayım, bir hava gelsin. Ve odam o kadar dağınık ki. Bak odamı göstereceğim. Bak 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 bak. Odayı gerçekten götürüyor. Bugün Yağmur'la birlikte dışarı çıkacağız. Ben bugün arabayla geldim. Yağmur'u almaya gidiyorum. Yağmur metro ile gelecekti. Burada arkadaşlar gezebileceğimiz birçok mağaza var. O yüzden tek seferde gezip fiyat alalım istedik. Birkaç yere çünkü fiyat sormuştuk. Bakalım buradakilerle de kıyas yapacağız. Artık bu şarkı bitsin lütfen.
Bunların olmayacaksa neden okula gidiyorum ki? Ya da bu. Alacak mı?
<laughs> Evet, alışverişteyiz. Bayağı bir şey seçildi. Biz bir yemek yiyip geldik. Şimdi rica da edeceğim çekebilir miyiz diye ama bakalım. Yamo tamam mı? Kaldı mı bir şey? <laughs> Tamam, biz gidiyoruz. Eşyalarımı aldım. Ulan harbi ilginç bir gün <laughs> oldu benim için. Arkadaşlar hem mutluyum hem heyecanlıyım. Şimdi Yamo biraz böyle yorgun, haftası çok yoğun geçti. Benim de öyle. Bu arada gerçekten çok yoğun çalışıyorum artık. Şimdi kendisine kitap bakıyor. Bak bir şeyler gösteriyor orada. Ben yanına gideceğim. Bir kahve içeceğiz. Sonra da evine bırakacağım. Yine haftada bir görüşme şeyimize geri döndük. O beni çok üzüyor ya. Haftada bir gün Yağmur'u görebiliyorum. Onda da artık ihtiyaçlarımızı halletmeye çalışıyoruz. İşte evin bir şeyi oluyor. Eve bir şey almamız gerekiyor. Yağmur'un bir şeye ihtiyacı oluyor. Benim bir şeye ihtiyacım oluyor. Bekletiyoruz ki hani buluşalım, bahane olsun. O yüzden biraz canım sıkkın ama neyse, umarım birkaç ay, bir yıl, ne bileyim diğer yıl bu videoyu falan izleyince vay be o zamanki derdime bak bir de şimdiki derdime bak deyip gülerim. İnşallah diyelim.
Ne oldu?
Evet, lambalarımızı aldık. Anahtarı da al.
Hava bok gibi. Bu yıl hiç hasta olmamıştım. Yemin ederim hiç hasta olmamıştım. İlk defa boğazımda bir ağrı var. Konuşmaktan kaynaklı diye düşündüm ama biraz burnum da akmış. Herhalde hasta oldum. Yeni uyandım. Bugün çok işim yok. Akşama özel dersim var. Günlük vlog yapmak istiyorum. O yüzden bugün tüm günümü kaydedeceğim. Boğazım ağrıyor. Gece ama çıktım. Pastil şundan emiyorum. Bu beni çok rahatlatıyor. Dün kayıt ortasında, hatta problemler kaydını yaparken ortasını durdurup gidip onu aldım. Yani o kadar ağrımıştı yani. Neyse, günaydın. Na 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 na. Yine yapacak bir sürü iş var ya. Uf, vlog düzenlemek istiyorum. Biraz vlog düzenleyeceğim. Saat kaç oldu? Annemlerle mutfakta öyle bir boş yaptık ki var ya. Boşlar boşu yani. Oha. Bayağı heyecanlı ben şu anda. Çünkü bunu çok dile getirmeyin demiştiniz ama getirmek <laughs> istiyorum. Şuna bakın. Hop. 2920
Barcelonalı futbolcu.
29.995. Çok mutluyum şu anda ve yenileyeceğim. Videomu düzenliyorum ama.
Yes. Yes. İşte bu. İşte bu. İnanılmaz sevindim. Benim için buranın 100.000'i gibi bir şey ya. Matematik kanalının 100.000'i gibi bir şeydi artık bu ya. Çok sevindim gerçekten. Hocam bir günlük video vlog al. Aldık işte. Aha. Hiçbir şey yok. Yemin ederim bitti gün. Ne yaptım? Saat şu an 8. Uyudum. Videonun montajı 5 gibi bitti. 6 gibi bitti. 16 gibi yani 4 gibi bitti. Ben işte oturdum. Matematik kanalında video yaptım. Vlog kanalında video yaptım. Reels'te yaptım. Hani 3 kanaldan da tüm hesaplarımı boostladım. <sighs> İçerik ürettim. O yüzden hiç halim kalmadı. Şimdi akşam uyudum. Çünkü hala boğazımda garip bir şey var. Böyle bir ses şeyi. Hırıltısı. Anlamadım niye böyle oldu arkadaşlar ama şimdi derse başlayacağız. Özel dersimize başlayacağız. Konuşabilecek miyim onu bile bilmiyorum. Şimdi bir ağrı kesici iğne içeceğim. Bu dersi anlatmam lazım. Çok aksattık çünkü. Umarım bir sorun yaşamadan bitiririz ya.
Selamlar, hoş geldiniz. Dönem başladığından beri bana paylaşın. Biz de konu anlatımı dinlemek istiyoruz demiştiniz. Selamlar, hoş geldiniz. Beğenmediğim bir şey zaten size de alın demem. <laughs> Ben ne diyorum ya? Ben ne diyorum ya? <laughs> Selamlar, hoş geldiniz. Dönem başladığından beri bana en çok sorduğunuz sorulardan biri.